Deprem oluyor. Araç sallanıyor. Araç sallandığı zaman hırsız kilidine giriyor. Ondan sonra binadan iniyoruz. Marş basıyoruz. Araç çalışmıyor. Araç sallandığı için kendini korumaya alıyor. Hırsız kilidine giriyor. Aracınız sizi hırsız olarak algılıyor ve kumandayı tanımıyor. Immobilizer sistemi kumandayı tanımıyor. Marşa bas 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 çalışmıyor. Aküyü sök çıkar ne yaparsan yap çalışmaz. Çünkü seni hırsız ilan etmiş. Şu aç butonunu görüyorsunuz. Bunu basılı tutuyoruz. Basılı tuttuğumuz zaman kontağı açıyoruz. Bu şekilde basılı bırakıyoruz. Bir on saniye kadar açık tuttuk ve bıraktım kontağı. Sonra tekrar kontağı kapatıyorum. Ondan sonra açıyorum bir daha ve aracı çalıştırıyorum. Bu şekilde tek marş çalışır. Ama öbür türlü direkt taktığınız zaman araç çalışmaz. Gır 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 marşa basar, direkt çalışmaz. Arkadaşlar bunu niçin söylüyorum? Daha önce de e, birçok kişinin başına geldi. Bunun için bir anahtarcıyı bulmaya çalışırsınız ama o deprem anında kim bulacak? Bunu bilgilendirme için ben paylaştım. Arkadaşlar başımıza gelmez demeyin. Depremdir bu. Zengini fakiri tanımaz.